Evet, herkese bu haftadan merhaba arkadaşlar. Şöyle bu ayki çıkımımız, Çin bıldırcınlarımız, normal bıldırcınlarımız, ispençlerimiz. Hepsini yan yana koyduk. Çok şükür hiçbir sıkıntı yok. Şöyle çok iyi bir çıkım aldık bu ay. Allah'a çok şükür. Şöyle. Şimdi yemlerin sularını da verelim. Bak nereye girmiş. Evet. Sonra da diğer bıldırcınların yanına gidelim. Tavukların yanına gidelim. Yumurta toplayalım. Tamam mı? Yapacak çok işimiz var. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Ha, burada da aç bakalım. Burada da diğer normal tavuklarımız var.
Hmm. Abi onların mı acaba?
Evet. Evet, bir de buradakiler var. Bakalım. Aha, kaç tane ölmüş gene. Evet, burayı da bir temizlik yapalım. Bir de buradakilere bakalım. Bunlar da bayağı büyümüş.
Ne oluyor?
Bunları atalım mı diğerlerinin yanına?
Evet. Büyümüş lan.
Bugün yirmi beşinci gün. Ama Çin bıldırcınları içinde kalacak.
Niye?
Hmm.
Bunlar daha küçük mü?
Onlar aynı yerde olmaz oğlum. Onlar kafeste kalacak. Bunlar diğerlerinin yanına atalım. Kaç tane var? dört, dokuz tane. Yeter. Geçen aydan dokuz tane kurtarabildik ancak. Buna da şükür.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
Ne yapalım? Şu ikisi melez bak. Görüyor musun? Bak bununla şu melez. Bu ikisi Amerikan Jumbo. Bunlar da Japon. Ne yapalım? Diğerlerine bak. İspençlere bak, ispençlere. Hadi bunlara da yem su vermemiz lazım Ömer.
Tamam.
Ömer acele et.
Büyümüşler.
Bayağı güzeller hem de nasıl büyümüşler. Şunlara bak.
Beyaza bak bak. Anladım bunu.
Bir tane beyaz var ama olsun.
E olsun. Siyah beyaz karışık var ya üç tane.
Hadi bunların da yemi suyu değişmesi lazım. Öbür tarafta ne vardı bak. Kaldır bakayım orayı.
Orada hiç yok. Hı. Var mı?
Ha, bunlar da bunlar var.
Bunlar büyük. O diğerleri gibi. Cin değil.
Güzel güzel. Evet hadi bakalım.
Gel. Kapıda dur bakalım kaçmasınlar. Al bunları. Bunu da oraya götür. Ben yemlerine bakayım. Ay oğlum ya. Şunun ne güzel rengi var. Al bu sulu. Oraya götür hadi.
Nasıl taşıyacağım ben?
Kaldır oradan.
Götürür ki.
Tamam oraya götür hadi. Tamam onu bırak ya da gel bunu al. Bunu da al. Yemleri var zaten. Sadece sularını verelim. Yumurta da yok. Bunu da al.
Bunlar bunlar.
Bunlar beyaz ispenç. Bunlar önemli bunlar. Hı. Bunu da al. Bir tane de yumurtamız var. İyi güzel. Bunlar bir tane yumurtlamış.
Evet.
Gel bakalım bıldırcınların suyunu da alalım. Kapıda dur.
Evet.
Ne kadar ötüyorlar ya. Üf.
Erkek, erkek çok.
Erkek az daha az. Yumurtalar o yüzden boş çıkıyor. Neyse halledeceğiz. Hadi bakalım. Hemen sularını getirelim. Tamam mı? Kapat kapıyı.
Bak kaç.
Tamam mı?
Tamam.
Evet. Yeni bıldırcınlarımızı yeni yerlerine atıyoruz. Şöyle hadi bakalım. Ya Allah ya Bismillah. Bunlar da hemen kaçmanın peşinde.
Hemen de biter ya. Hemen de bitti.
Dokuz tane. Evet. Şimdi bıldırcınlarımız burada kalıyor yeri yerinde. Hadi bakalım. Tamam Ömer. Hadi bakalım. Şimdi de yumurta toplama zamanı. Gir bakalım. Hadi ne kadar yumurta varsa topla. Abi o. Sen yumurtaları topla, ben onu alırım sonra.
Baba tane de
Orada mı? Fare her yerden geliyor lan. Yok mu başka yumurta? Bu kadar mı?
İki tane. Eh. Sahte.
Gerçi daha sabah saat sekiz Ömer. Bu saatte nereden bulacaksın yumurta? Öğlene doğru anca yaparlar. Tamam bırak yesinler.
Değil mi?
O ortamda tavukları bile yakalarım.
Hadi git sepetini al o zaman. Sepeti al gel.
Sepeti.
Hadi. Yemleri suları var zaten. Hadi sepetini al gel.
Akşama kadar var ki. Akşam olacak.
Sepeti buraya bırak. Öğlen yine gelir toplarız.
Ben biliyorum hasta şey hastalıktan dolayı kere yaptı.
Bakalım bu tarafta bir şey var mı? Gir. Gel biraz yem dök de şunları. Al bu yemi sen dök. Şu ortaya dök hadi.
Bir tane daha dökeyim. Dökeyim.
Yo bekle.
Az oldu ha.
Yo yo bekle bitsin, ondan sonra yine dökeriz.
Bu sokamazsın. Bu tavuk bana saldırdığında ona vurarım.
Tamam mı? Hadi gidelim. Evet, bu haftadan bu kadar. Haftaya başka bir videoda görüşmek üzere.